Merhabalar canlar. İsmail Hoca ile Çiçek Kampüs'e tekrar hoş geldiniz. Üçgende açı yapıyoruz. Üçgende açı soru yağmuru ikinci videosuyla tekrar birlikteyiz. Üçgende açıları anlatırken ilk iki videomuzda konu anlatımını, arkasına bir tane soru yağmuru videosu çekmiştik. Bunları kanalımızdan izleyebilirsiniz. Eğer üçgende açıda eksiğim var diyorsanız önce o videoları bir tamamlıyoruz. Arkasından soru yağmuru iki ile tekrar birlikte olacağız. Bu arada hep videomuzun sonunda söylüyoruz. Bu sefer en başta söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarla, beğenilerle bizi desteklemeyi unutmuyorsunuz diyor. Hemen ilk sorumuzla birlikte oluyoruz. Evet, ilk sorumuzda bir görselimiz var. Bu görselimizin altında açıklamamız, burada bir elli beş derece açımız verilmiş. Burada hikaye kısmında şu söyleniyor. İşte A B C ağaçlarımız var. A B C ağaçlarının altında ben şöyle, hatta siz soruya kendiniz uğraşacaksınız. Önce bir metni şöyle tam gösterelim. Ee, siz uğraşırsınız, sonra devam edersiniz. A B C ağaçlarımız var. Ağaçlarımızın arasına ipleri geriyoruz. K ve L noktasında bulunan şahıslar ipe dik bir şekilde yürüyecek. Aldıkları mesafe kadar tekrar yürüdükleri zaman P noktasında buluşacaklar. Hızlar aynı olmadığı için aldıkları mesafeler farklı olabilir. Yani şöyle demek istiyorum. Bu işte A kadar yürüdü. Buraya geldi, tekrar A kadar yürüdü. E bu B kadar yürüdü. Tekrar yürüdüğü zaman yine burası B kadar olacak. Yani şu mesafelerin birbirine eşit olduğu bize verilmiş. E burası elli beş derece. Bize sorulan açımız, sorulan açımız Kastamonu Bolu Lüleburgaz. Kastamonu Bolu Lüleburgaz. Şu açımız sorulmuş bize. Şimdi buna baktığımız zaman hemen yine ben topu size atıyorum. Top sizde olacak. Önce bir burada ne yakalayacaksınız? Bir önceki videolarımızda buna benzer sorularımızı çözdük. Ne yakalıyorsunuz? Ya burada şu turuncu çizgimiz dik ve tabanı iki eş parçaya bölmüş. Hatırlarsanız şöyle bir şeylerden bahsetmiştik. ÖSYM'de buna benzer sorularla karşılaşırsınız diye. Bir dikilmiş, tabanı iki eş parçaya bölmüş ama ortada bir üçgen yoksa önce sen bunu üçgene tamamlıyordun. Bu bir üçgen oldu. E bu üçgen nasıl bir üçgen oldu? Tepeden inilen dik, taban iki eş parçaya bölmüşse daki kuralımız var demiştik. Diklikle kenar ortay varsa açıortay ile ikizkenarı da sen göreceksin demiştik. Hemen buradan açıortay ve ikizkenarı görmen gerekiyordu. Hemen bu şekli, bu dakiyi burada bir arayalım. Burada aradığım zaman dikilmiş, taban iki eş parçaya bölmüş, demek ki tepe noktası B olan bana bir ikizkenar üçgen lazım. Hemen çiziyorum. Burayı birleştirdim B P'yi. Şu uzunluğum, şu uzunluğuma eşit çıktı. Tepe noktası B oldu. Taban iki eş parçaya böldü. Hatta şu açım açıortay oldu. Bunlar renkleri şöyle yapalım. Şurası açıortay oldu. Ben buraya x dersem burası x oldu.
Ee, bir de şu uzunluk solucan diyelim. Burası solucan oldu. Hemen geliyorum, aynı şeyi burada arayacağım. Yine B'den dik inmiş. Taban iki eş parçaya bölmüş. Yine burada dakimiz var. Yine renklendirecek olsam bu sefer yine bu uzunluk B P uzunluğu Bursa Laleli uzunluğuna eşit oldu. Ve yine tepe noktam B noktasıysa burada buralar eşit oldu. Buralara da Y isimlerini verdim. E ben biliyorum ki burada X artı Y kaçtı? elli beş dereceydi. Üzerini yazdık. E burada okunuyormuş zaten. X artı Y elli beşti. E bize buranın tamamını sormuş. iki tane X, iki tane Y olduğu için yüz on dereceyi buluruz ve işaretlemiş oluruz. Hemen bir sonraki sorumuzla devam edelim. Hop, sorumuz buradaymış. Sorumuzu büyütelim. Hatta şurayı da temizleyelim. Evet, burada e, bize bir üçgen verilmiş, diklik verilmiş, iki tane eşitlikler verilmiş. Tamam. altmış sekiz derecemiz var. Edirne, Denizli, Fatsa. Neresi sorulmuş? Hemen işaretleyelim. Edirne, Denizli, Fatsa. Yine sen soruyu durdurdun, bir çözdün. Devam ediyoruz. Şimdi baktım burada bir ikizkenar, bir ikizkenar burada var. Ya ikizkenar görmüşsen hemen tepe noktam neresi? Hangi açıların birbirine eşit? Taban açıların birbirine eşit olacaktı. Ya şu ikizkenardan başlarsam, ya burası ikizkenar üçgenimin tepe noktası burası. O halde şu taban açıyla bu taban açı birbirine eşit olacak. Ve unutmuyorsunuz, iki iç gördüğün zaman hemen yapıştırıyordun bir dışı. iki iç bir dış altmış sekiz olacak. O zaman buralar otuz dört, otuz dört oldu. E, büyük üçgenime baktım. Adana, Bursa, Ceyhan. doksanım var, otuz dördüm var. Buraya kaç kalır? Hemen onu bulalım. doksan, otuz dört. Buraya elli altı olursa yüz seksen derece. Evet. Şimdi bu ikizkenarıma geçtim. Renk değiştirip devam edelim. Hemen şu eşitliği gördüm. Bu eşitlik bana diyor ki tepe noktası D olan bir ikizkenar üçgen. O zaman bu açı da elli altı olacak. Ya burada şunu yapabilirsin. İki iç, bir dış. Bakın bu iki üçgen, yani bu iki iç açının toplamı bir dış açı olacak. Burası olacak. Toplarsam burası kaç olacak? yüz on, yüz on iki olacak. yüz on iki buranın tamamı olacak. E buranın tamamı yüz on iki ise otuz dördü çıkartırsam buradan otuz dört çıkartırsam sekiz, yetmiş sekiz derece bizim cevabımız olacak. Ha buradan hocam yapmadım. Ben şuradan yapayım. elli altı, elli altı, yüz on iki idi. yüz seksene tamamlamak için buraya altmış sekiz derece kaldı. Şurayı bilmiyorsun farz ediyoruz hemen. E şurayı yüz seksen dereceye tamamlayacaksın. altmış sekiz, otuz dört daha yüz kaç yapar? yüz iki yapar. yüz seksene tamamlamak için yine sen yetmiş sekizi bulursun. İşaretler geçeriz.
Hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Yine şeklimizi büyütelim birazcık. Bir A B C üçgenim var. Eşitliğim söz konusu. Bir tane de burada oran verilmiş. Hemen A D kısmına ben K dersem A B, A D kısmına bir K diyelim. A B dediğimiz yer burası iki K olacakmış. Buna göre Ceyhan, Adana, Denizli X kaç derecedir diye sorulmuş bize. E şimdi yine ben bu soruyu önce size bırakıyorum. Burada e, bir başka konuyla ilgili yani bir yardımcı doğru çizmemiz lazım. Bu yani ilk başlangıç için hemen görülecek bir şey değil. Ama bu konuyla ilgili birazcık pratik yapmışsan sen şu an çözmüşsündür. Hemen ona bakalım. Arkadaşlar burada hatırlatma, hemen şuraya bir düşünce baloncuğu açmak istiyorum. Hop. Bir düşünce baloncuğumuz olsun burada. Düşünce baloncuğumuzda hemen şunu görelim. Burada şurayı temizleyebilirdik. Bir üçgenim var. Bir üçgenimde eğer orta noktaları birleştiren bir doğrum varsa veya şuradan bir paralel çizmişsem artık ya paralelliği verecek ya iki tarafta da orta noktaları verecek. Ya burası şu kenarın orta noktasıysa eğer bu nokta paralellik de söz konusuysa şu noktamızda karşı kenarın renk değiştirememişim. Bu noktada niye renk değiştiremiyorum? Evet buldum. Evet bu noktada karşı kenarın orta noktası olacak. bir. E burada benim benzerlik oranım bir bölü iki ise şuraya orta taban diyorduk. Burası x ise burası iki x olacak. Bunu benzerlikten hatırlıyorsunuz. Şimdi ben bunu buraya nasıl uygulayacağım? Hemen ona bakalım. E şimdi burada K var. Burada iki K var. Ve burada bakın bir eşitlik şu, yani şu kenarın B C kenarın orta noktası bu D noktası. Bu hemen tak diye görülecek bir şey olmayabilir. Pratik gerekiyor. Bolca soru, bol soru çözdüğünüz zaman bunu tak diye göreceksiniz arkadaşlar. Hemen bakıyorum buradan bir paralel çiziyorum. Kime paralel çizdim? A B doğrusuna paralel çizdim. Şu, şu verdiğim şeklin yan yatmış hali. Tepe noktam burası oldu. Burası bu kenarın orta noktasıysa burası da karşı kenarın orta noktası oldu. Başka ne oldu? Burası iki K ise burası da K birim oldu. Bakın X'e iki X muhabbeti, K'ya iki K muhabbetini burada yakaladım. E bu bana ne verdi? Bir paralellik var. Paralellik var ve açı varsa hemen ne yakaladın? Hocam önce gözlerini arayacaktı, Z arayacaktı, U arayacaktı, zikzak arayacaktı. Burada hemen Z'yi yakaladın. Burası kaç derece oldu? altmış dört. E burada ikizkenar yakaladın. İkizkenar ne söylüyor? Burası buraya eşitse tepe noktam D. O zaman burası da buraya eşit. X'e X. Ve burası altmış dört. O halde altmış dört yüz seksenden çıkarttım. yüz on altı. yüz on altıyı ikiye bölelim. yüz on altı böldün ikiye. elli, elli sekiz, elli sekiz paylaşır. elli sekiz buraya, elli sekiz buraya işaretler geçeriz.
Evet, geldim bir sonraki soruma. Burada dördüncü sorumuzda Elif şekildeki üçgeni aşağıdaki gibi sırasıyla bir x, bir iki x açısı aynı noktaya gelecek şekilde bir x'i, bir iki x'i, x, iki x, x, iki x şeklinde yerleştiriyor. Elif A noktasında tam açı. Tam açımız neydi bizim? Tam açı üç yüz altmış derecemizdi. üç yüz altmış derece oluncaya kadar bu işleme devam ediyorum. Şekli büyüteceğim hemen. Buna göre kaç tane üçgen çizilmiştir? Bu üç yüz altmış derece yapmak için burada kaç tane üçgen kullanmışız? Şeklimizi büyütelim. Öncelikle burada neler göreceğiz onlara bir bakalım. yüz elli derecem var, x var, iki x var. Sen biliyorsun ki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen üç tane x artı yüz elli eşittir yüz seksen olacak. Fırlattın. üç x eşittir otuz. X'i buldun on. Geldim buraya. Burası on derece. Burası yirmi derece. Nasıl bir şekil elde etmişim ben? Bir tık daha küçültelim. Burada ben bir on derece bir yirmi derece yerleştirerek şuralara yazalım. on, yirmi, on, yirmi. Sonra yine bir on derece olacak. Sonra bir yirmi derece olacak. Sonra bu şekil devam edecek. Kaç tane üçgen elde edebilirim? Ya burada bir on, bir yirmi, bir on, bir yirmi şeklinde hesaplamak zor oluyorsa bir periyot yakalamak için şunu düşünebilirsin ya. İki tane üçgen yerleştirdiğim zaman otuz derece. Yine bir iki üçgen yerleştirdiğim zaman yine bir otuz derece. Yine bir otuz derece. Her iki üçgende bir otuz derece elde etmiş oluyorum. Peki kaç sefer otuz dereceyi kaç sefer otuz dereceyi yan yana eklersem tam açımız yani üç yüz altmış dereceyi elde ederiz. E baktım, böldüm buraya. X eşittir on iki sefer otuz derece eklemem lazım. Peki her otuz derece eklemek için ne yapıyordum? İki tane üçgen kullanıyordum. O zaman her otuz derece için iki tane üçgense bunu ben iki ile çarparsam totalde yirmi dört tane üçgen kullanmam gerekiyormuş diyebilirim. Umarım anlaşılıyordur. Umarım anlaşılmıştır. Güzel soru. Çok zor bir soru değil. Mantığını yakaladığın zaman hemen çözebileceğim bir soru. Geliyoruz çok güzel bir sorumuza. Sıradaki sorumuz bu. Burada katlama sorusu. Bu katlama sorusu katlamanın da hakkını veren sorulardan. Yani öğrenciye tamamen katlamayı öğreten sorularımızdan bir tanesi. Özellikle bu soru için söylüyorum. Bir durduruyorsun. Bir çözüyorsun. Ben yine bu soruya da hemen bir tane yıldız yerleştireyim buraya. Buna mutlaka kendin bir uğraşıyorsun. Sonra devam ediyorsun. Burada bize ikizkenar üçgen şeklinde bir tane kağıdımız verilmiş. Bu kağıdın A noktası, A noktası B C üzerine gelecek şekilde katlanmış. Burada X açımız var. Burada da eşitliklerimiz söylenilmiş. Üçgenimiz ikizkenardı. Nerede? Şöyle bir tık daha küçülterek soru tamamen ekrana bir sığsın.
Burada A B'nin B C'ye eşit olduğu, A B uzunluğunun B C'ye eşit olduğu, ayrıca bu katlama sonucunda da B D uzunluğunun A üssü C'ye eşit olduğu söylenmiş. Buna göre X sorulmuş. Biz katlama için üç tane altın kural yazmıştık. Neydi bunlar? Hemen onları bir kenara şöyle kısacık yazalım. bir. Şekil katlanmışsa bir tekrar açıyordun. iki. Ki bu çok önemliydi. Ne nereye gitti diyordun. üç. Katlama ekseni, katlama ekseni, kat izi. Açı ortaydı değil mi? Açı ortay, evet. Şimdi bunları hepsini birden de kullanmak zorunda değildim. Bunlardan lazım olanları kullanıyordum. Şimdi birinci madde. Şekli tekrar açalım ki soruyu bir büyütmek istiyorum. Hemen eskiden A noktası burada bir yerdeydi. Katladım, buraya geldi. Hemen eski haline getirdim. A noktası eskiden buradaydı. Şimdi A noktasını katladığım zaman A noktası buraya geldi. O zaman kat izi burada oluştu. Yani kat izi burada oluşmuşsa açıortaylar burada olacak. Şimdi sorunun verdiklerini bir işaretleyelim. Şu uzunluğum şu uzunluğa eşitmiş. Başka ne verilmiş? Şu uzunlukla da şu uzunluk. Yani ben şuraya A dersem burası A olacakmış. Şimdi bir katlamayı yapıyoruz. Tekrar açtık. Bu maddelerimiz yukarıda kaldı. Tekrar açtık. Şimdi ne nereye gitti yapacağız. Ne nereye gitti? Bakıyorum. Ya bu A katlanmadan önce nereden geldi? Şu kenardaydı. O zaman burası da eşit. Buraya A dedim. Ya ben şuraya B dersem, ya bu uzunluk, B uzunluğu katlama sonucu nereye gitti? Katlama sonucu sen A noktasını buraya katlamışsan bu uzunluk buraya geldi. Burası da B oldu. Ee, başka ne var? Şu açımız. Bu açımız katladığımız zaman nereye gitti? Hop, buraya geldi. Kat izi lazım değildir belki ama kat izimiz şuydu. Burada da açıortaylar oluştu dedik. Katlamanın hakkını verdik burada. Şimdi dikkat kısmına geldim. Ya şu üçgen ikizkenar A B B C eşit. Tepe noktam burasıysa taban açılarım birbirine eşit olacak. Yani A açısıyla C açısı birbirine eşit olacak. Bu cepte dursun. Burada buranın buraya eşit olduğu verilmiş. Ya şunu acaba babasının hayrına mı verdi? Yani ne için verdi? Onu bir çözmemiz lazım. E bakıyorum bu kenarım A artı B'den oluşuyor. E bu kenarım da A artı B olması lazım. E A'sı burada. O halde buraya B kaldı ki ne saklanmış buraya? Sen bunu yakalaman lazım. Sorunun en kritik yakalanacak yeri burası bence. Burada bir ikizkenar var. Tepe noktası burasıysa taban açıların birbirine eşit. Şeklimizin üst kısmında zaten burayı X olarak vermişti. Hemen biz de burayı X olarak isimlendirdik. Devam. Devam. Şimdi ikizkenar. Burası X ise burası X. Buradan sonrası hemen böyle takır takır gelecek.
İki iç, bir dış. Neresi o dış? Bunun dışı. Yani burası iki x. E bu iki x katlanmadan önce nereden geldi demiştik? Hop buraya. Burası iki x. Yani biraz önce de demiştik ki bu açıyla bu açı birbirine eşit. E burası iki x ise burası da iki x. O halde buralar x x. Gel güzel kardeşim, burası komple büyük üçgenime baktım. iki, dört, beş tane x eşittir yüz seksen olacak. O halde x buradan otuz altı derece olacak ki güzel bir soruydu. Umarım sen de kendi başına çözmüşsündür. Evet, hemen bir sonraki sorumuzla yine devam ediyoruz. Ahmet üç eş kibrit çöpünü bir masa üstüne birinci ve üçüncü kibritler birbirine dik olacak şekilde, birinci ve üçüncü kibritler birbirine dik olacak şekilde buraya yerleştirmiş. Buna göre x kaç derecedir diye bize sorulmuş. Şimdi yine ortada kibrit çöpleri, bir nesne kullanılmış. Bir nesnemiz varsa işin içerisinde, yani bir nesne dediğimiz zaman yani buralarda burada bir nesne kullanmışlar. Kibrit çöpü. Ya kibrit çöpleri birbirine eş olduğu için ya bu eşlikten faydalanıp aslında sana sorunun hiçbir tarafında ikizkenar geçmeden sana ikizkenar sorusu sormuş. Hemen bakıyorum, kibrit çöpleri eşse bura buraya eşit, tepe noktası burası olan bir ikizkenar. E bura buraya eşit, tepe noktası yine burası olan farklı bir ikizkenar. Bunu iki yoldan çözeceğim. Bu normalde bir üçgende açı sorusu, ikizkenar üçgen sorusu. Aynı zamanda çok güzel bir çember sorusu. Çemberden de şöyle bir küçük ayrıntı vereceğim. Oradan da ikinci yol olarak görelim. Ama bu soruyu sen şu an üçgende açıdan çok rahat bir şekilde çözüyor olman gerekiyor. Şimdi hemen isimlendirelim harflerimizi. Şimdi burada bir ikizkenar üçgenim var. Tepe noktam burasıysa taban açılarım birbirine eşit olacaktı. Yazdım buraya A, sen de buraya A yazdın. Geliyorsun. Bu ikizkenar üçgen. Yine tepe noktam burası. Taban açılarıma farklı isimler verdim. Buralar B, B olsun. E burada bir dörtgenim var. Biz biliyoruz ki dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. Kimlerden oluşuyor? A, A artı B, B ve doksandan oluşuyor. Yani iki tane A, iki tane B, bir tane doksan topladım üç yüz altmış derece. doksanı fırlattım. iki tane A, iki tane B, iki yüz yetmiş derece. O zaman buradan A artı B'yi sen kaç buldun? yüz otuz beş derece buldun. Sonra da bitmiş oldu aslında. Geldim. Burası komple yüz otuz beş derece. Doğrusallık söz konusu. Doğrusallık söz konusuysa yüz seksen derece olacak. O halde x'e de kırk beş derece kaldı diyoruz ve güzel bir soruyu çözmüş oluyoruz. Tekrar söylüyorum. Soruda bir nesne kullandı. Sana ikizkenar olduğunu sorunun hiçbir tarafında bahsetmedi. Ama sen nesnelerin eşitliğinden ikizkenarı yakaladın. Bu tarz sorular bekleyebilirsin. Yani nesne sorusu bekleyebilirsin. Ö S Y M sık sık sorar. Geliyorum. Bunu ikinci bir yoldan çözeceğim. İkinci bir yoldan çemberden çözebiliriz. Çemberden de küçücük bahsedeceğim.
Üçgende açılar kısmında bu tarz sorulara değinebiliyorlar. Bir noktadan arkadaşlar eğer üç tane eşitlik çıkmışsa ya bunları yarıçap kabul edip ve burayı da merkez kabul edip bir çember çizebiliyorsun. Bu çemberden de merkez açı ve çevre açıdan faydalanıp soruyu çözebiliyorsun. Hemen şuradan şu bilmediğimiz kısımları bir silelim şuradan. İkinci yol olarak da onu göstereceğim. Normalde konuya değinmeyeceğiz ama şu çemberi görün. Üçgende açılar kısmından sık sık geçer. Bakıyorum bir, iki, üç tane eşitlik aynı noktadan çıkmış. O halde şu noktalardan geçecek şekilde bir tane çember çizebiliriz. Şöylece. Çemberin devamı çok da güzel çizdik. Ah ne güzel. Evet, burası çemberimiz oldu. E bakıyorum burası merkez açı. Merkez açı gördüğü yayla aynıydı. Bu merkez açı hop, şuradan başlıyor. Buraya kadar çok iğrenç çizdik. Dur, şurası hiç hoşuma gitmedi. Hemen düzeltiyorum. Burası çember olacak. Burası yarıçaplar. Yarıçaplar eşit. E burası doksan derece ise gördüğü bu yay, şu yayın ölçüsü doksan derece olacak. E ne kaldı geriye? Toplamda üç yüz altmış derece olacaktı. O halde buranın tamamı iki yüz yetmiş derece oldu. Peki çevre açı olduğu zaman hemen onu da görelim. Şuradan. Şu açımız çevre açı. Çevre açı da gördüğü yayın yarısıydı. iki yüz yetmiş dereceyi görüyorsa yarısı olacak. Burasını yüz otuz beş derece görürsün. E burası yüz otuz beş derece ise buraya da x'e de yine kırk beş derece kaldı. Sen de oradan dedin hocam kafamızı karıştırma. Üçgende açı ne güzel çözdük. Sadece şuna değinmek istiyorum. Aynı noktadan üç tane çember çizilmişse üçgende açılar kısmı, yani üç tane eşitlik çizilmişse üçgende açılar testi de olsa çemberden çok kolay çözümleri var. Bunu da hatırlatmış olduk. Burayı es geçebilirsin. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz. Dikkat gerektiren bir sorumuz. Bir üçgenimiz var. Diklik söz konusu. Eşitliklerimiz var. Hemen o eşitliklerimizi bir belirginleştirelim. A B uzunluğu B D'ye eşit. A B uzunluğum B D uzunluğuna eşit. Burada bir ikizkenar üçgenim. Başka bir renkle A E uzunluğum da buraya eşitmiş. E C uzunluğuna. Buna göre Adana, Bursa, Ceyhan, Adana, Bursa, Ceyhan şu B açısının tamamı kaç derecedir diye sorulmuş. Bakalım hemen. E burada ikiz kenarlarım var. Harflendirmem gerekecek sanırım. Hangisinden başlayalım? Şu Adana, Edirne, Ceyhan üçgeninden başlamak istesem. Şuraya ben A ismini versem burası A olacak. E burası yüz seksen eksi iki A oldu. Veya şuraya ben şöyle diyebilirim. iki iç bir dıştan bu açımıza iki A diyorum. E burada şunu görelim. Şu şekli bir büyüteceğim yine. Hatta şöylece daha büyük gözüksün.
Şurası da doksan derecedir. E doksan iki A ise yüz seksene tamamlamak için şu parçaya doksan eksi iki A oldu ki topladım yüz seksen olması lazım. Artı iki A eksi iki A'yı götürdü. Bir doksan burada, bir doksan burada, yüz seksen derece. Tamam, burada sıkıntı yok. E geldim burada başka. Şurayı görelim. Şurada doksanım var. Şu üçgene bakıyorum bu sefer. doksanım var. A var. O halde ben buraya doksan eksi A diyebilirim. Yine yüz seksene tamamlaması için. E şu yeşil ikizkenar üçgeni kullanalım. Yeşil ikizkenar üçgeni kullandığım zaman kırmızıyla devam ediyorum. E burası tepe noktası. O halde bu açıyla şu açının tamamı eşit olmak zorunda. E burası doksan eksi A ise bu açının tamamına da ben doksan eksi A yazdım. Ve totalde üçgenin şu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacak. Bakıyorum doksan eksi A. doksan eksi A ne yaptı? yüz seksen eksi iki A yaptı. E ben buraya ne yazayım ki? Ben oraya ne yazayım ki sonuç yüz seksen olsun? E iki A yazmam lazım buraya ki yüz seksen oldu bu üçgenin iç açıları. E şimdi geldim son noktayı koyuyoruz. Şu açının toplamı kaç derece oldu? Bakıyorum. doksan eksi iki A artı iki A. Bu iki A'lar bu iki A'yı götürdü. Burada bir doksan derece yakalamış olduk. Güzel bir soruydu diyorum. Hemen bir başka sorumuzu bulalım. Devam edelim. Evet, ekranımıza bir tık daha yine küçülteceğiz. Ekranımıza bir sığdıralım. Sıradaki sorumuz. Yine burada bir üçgenimiz var. altı x'imiz verilmiş. X'imiz verilmiş. bir, iki, üç, dört tane. bir, iki, üç, dört tane de eşitliğimiz söz konusu. X kaç derecedir diye sorulmuş. Bu da yine iki iç bir dıştan çok rahat bir şekilde çözeceğin soru. Durduruyorsun. Bir çözüyorsun. Sonra devam ediyorsun. Burada yalnız bir böyle ters köşe olabileceğini düşündüğüm bir nokta var. Oraya dikkat ediyorsun. Ondan sonra doğru cevabı yorumlara yazıyorsun hemen. Evet, baktım. A B C üçgenimiz altı x, tamam, burası dursun. E, nereden başlamak istiyorum? Ben şu en küçük ikizkenar üçgenden başlayıp devam edeyim. E burada ikizkenar üçgenin tepe noktası burasıysa taban açıların birbirine eşit. Burası x, x. E iki iç, bir dış. Gel buraya iki x yazdın. E bu ikizkenara geçti. Bakın takır takır bir taraftan yakaladığın zaman takır takır gelecek. Şu ikizkenara geçtin. Bu ikizkenarda burası iki x ise hop burası da iki x. Şimdi iki iç bir dış deyip buraya dört x demişsen gümledin. Diyen var mı bilmiyorum. iki x bir dış, burası dört x değil. Burası şimdi ben şu şekilde izah etmek istiyorum. Yani burası dış açı. Doğru mudur? E bu dış açının iç açısı neresi? İç açısı hop buranın tamamı. O zaman sen hangi üçgene bakacaksın? Şu üçgene bakacaksın. Burada iki iç bir dış yapacaksın. O zaman iki x ile x'i toplarsan Şu diğer açının dışı olacak. Burası üç x. E, bu ikizkenara geldin artık. Yani burada takılırsan takıldın zaten, takılmadın soruyu çözdün demektir. Bu ikizkenara baktın. Burası da üç x. Topladın kaç x oldu? dokuz x. dokuz x şuradan dokuz x eşittir yüz seksen derece. X'i buradan yirmi derece buldun. İşaretleyip geçiyoruz hemen. Evet, videomuzun son iki sorusu sanırım. Yine bu dersimde buna benzer bir soru çözmüştüm. Bakalım sen yakalayabilecek misin? Yine bunda da rica ediyorum. Bir durduruyorsun. Benzer soru yine bu videomuzda var. Acaba yakalayabilecek misin? Bir çöz. Ondan sonra devam edelim. Yine burada üçgenim var. Bir kenarda eşitliğim söz konusu. beş, bir ve dört soru üzerinde verilmiş. seksen dört verilmiş. X'imiz var. X kaç derecedir? Yine burada baktım. Ya bir A B C üçgenim var. Burada bir kenarım verilmiş. Ya bunu deneme yanılma, yani deneme yanılma derken bu tarz sorulardan bolca çözdüğün zaman sen de tak diye göreceksin. Bu kenarın orta noktası verilmişse ben tabana bir paralel çizmek istiyorum. Yani şuraya paralel çizeceğim. Buraya paralel çizdiğim zaman niye düzeltmedi? Evet, şöylece bir görelim. Evet, teknolojinin nimetlerinden faydalanalım değil mi? Doğrultsun bizi. Evet, bura buraya paralel oldu. E burası orta noktaysa burası da karşı kenarın orta noktası olacak demiştik. Karşı kenarım komple kaç? altı. O halde burası üç, burası üç olması lazım. Şu parçamız iki oldu. Ve ayrıyeten burası hani x ise buraya iki x demiştik. O halde burası dört ise buraya sen ikiyi getirdin. Yazdın ve ne saklanmış? Buraya ne saklanmış? Burada bir ikiz kenarım var. iki, iki. O halde burası da x oldu. Tepe noktam burası oldu. Peki iki iç, bir dıştı. Burası da iki x oldu. Ve son noktayı koyuyoruz. Paralelliğim söz konusu. Bura buraya paralelse yöndeş açı. Bunun yöndeşi neresi? Burası. O halde seksen dört iki x'e eşitmiş. Buradan x'i kırk bir bulabilirim. Hop, ne oldu? Bak kırk bir. Nereden kırk bir? kırk iki bulabilirim. Nasıl böldüm? Nasıl böldüm acaba? Hiç bilmiyorum. kırk iki buldum. Geçiyorum videomuzun son sorusuna. Yine soruyu ekrana bir sığdıralım. Sen uğraşacaksın, şıkları göreceksin, ekranımıza sığsın. Ondan sonra sorunun çözümünü yaparız. Yine bize üçgenimiz verilmiş. üç tane eşitliğimiz söz konusu. Onları bu sefer şöyle dalgalı çizgiyle gösterelim. B E şu uzunluğum eşitmiş nereye? A C'ye.
Buraya eşit. Yine böyle saçma sapan yerlerde eşitlikler varsa hemen İsmail Hoca'nın o sözü aklına geliyor. Saçma sapan yerlerde eşitlikler varsa büyük ihtimal saklanmış başka ikizkenarlar vardır. Bir de D C de eşitmiş. Ya bakın şu böyle ayrı gayrı bir yerde kaldı. Burada yani kesin yüzde yüz demiyoruz ama büyük ihtimal bir saklanmış ikizkenarımız daha olacak. Ee, otuz beş derecemiz soru üzerinde verilmiş, yetmiş de verilmiş. Buna göre Adana, Kastamonu, Ceyhan, Adana, Kastamonu, Ceyhan. Bana şu açı sorulmuş. Burayı bir belirginleştirelim. Şimdi sen şıkları gördün. Şekli büyütmek istiyorum. Ee, burada ne görelim? Önce şunu yakalaman lazım. Yani şurası yetmiş dış açım. Yani iç açım burası. O zaman iki iç bir dış olacaktı. Hangi iki iç? Burası iç açıysa demek ki bu açıyla şu açının toplamı, A açısıyla B açısının toplamı bir dış açı olacak. E, yetmiş, burası otuz beş. O zaman buraya da otuz beş kaldı ki ne görelim? Ne görelim? Burada bir ikizkenar saklanmış bir ikizkenar daha var demiştik. Hatta şunu da rengini değiştirip şu ikizkenarı sen yakaladın. Bakın burası da buraya eşit. Burada bir ikizkenarım var. O halde burada şu kırmızı çizgimizle bu kırmızı siyah çizgimiz birbirine eşit oldu. Burada da bakın bir saklanmış ikizkenar. Yani bir, sadece burada değil, burada da bir ikizkenar saklamışlar. İkizkenar, tepe açım burası. O zaman taban açılarım birbirine eşit. Burası yetmiş ise buranın tamamı yetmiş derece. yetmiş yetmiş yüz kırk. E buraya kaç kaldı? Buraya kırk derece kaldı. Şimdi devam ediyorum. Ya sen bu sefer şu ikizkenarı kullanacaksın. Hani bura buraya eşitti. Tepe noktam neresi oldu? Tepe noktam C noktası. O zaman taban açılarım birbirine eşit. Burası kaç? yetmiş beş. O halde burası kaç? Burası da yetmiş beş. yetmiş beş, yetmiş beş. yüz elli. Buraya ne kaldı? otuz. İster buradan bakın iki iç bir dış yapın. İster şurada şu üçgenin iç açıları, artık tercih senin. kırk ile otuzu topladım. yetmiş. yüz seksene tamamladım. Burası yüz on diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Video başında söyledim ama burada tekrar söylüyorum. Arkadaşlar abone olmayı, beğenilerle, yorumlarla bizi desteklemeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.